Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlere kısa bir bilgilendirme videosu sunuyorum. Bir yandan bir klan tanıtımı olacak, bir de Efsane Ligi'nde saldırı yapacağım. Arkadaşlar, kurabiye etkinliğiyle birlikte gelen özellikle ödüller içerisinde dev eldiven hepimizde tükendi yazıyor. Bunun sebebi nedir diye merak ediyorsunuz. Instagram, YouTube üzerinden çok fazla mesaj aldım ve Supercell yetkililerine sordum. Bu doğrultuda oyunda bir bug olduğunu belirttiler. Hepimizde yaşandığını söylediler. Bakım ile birlikte düzelteceğinin bilgisini de verdiler arkadaşlar. Yani problem yaratmayınız, düzelecektir. Hepimiz alacağız. Bir yandan da şunu bilgilendirmek isterim. Çoğu kişi şunu soruyor. Bu dev eldiven geçici mi kalıcı mı? Arkadaşlar, kalıcı bir özelliktir. Bunu aldıktan sonra etkinlikten sonra da kalacaktır. Haberiniz olsun. Şimdi klan tanıtımımıza geçelim. Dostlarım, yeni bir klana geçiş yaptım. Köy binası 14 hesabımla artık bu klandayım. Bir süre buraya destek olacağız ve klana 11 belediye üzeri alım yapılıyor arkadaşlar. Klanda şu an 36 kişi bulunmakta. Eğer ki aktif oyuncuysanız klan savaşına katılırım, savaşlarımı yaparım, bağış yaparım diyorsanız buyurun gelin arkadaşlar. Uzun zamandır bana deniliyordu hani düşük belediyedeyiz, gelmek istiyoruz ama gelemiyoruz. Böyle bir şu an fırsat var. En hızlı olan kişiler kazanacaktır. Alımlarımız mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köy binası 15, 16, 14, 13, 12, 11, 10, 9 yani 8 bile var. Her türlü belediyeden alımlarımız oldu arkadaşlar. Şu an artık köy binası 11 üzeri alım yapılacaktır. Benim iki hesabım burada. Katılmak isterseniz gelin. Ara ara video çekeriz. Ara ara klan savaşı yaparız. Sohbet ederiz. Takılırız arkadaşlar. Buyurun gelin diyorum ve şimdi ana hesaba geçip bir efsane lig saldırısı gerçekleştirmek istiyorum. Efsane Ligi'ndeki saldırımıza geçiyoruz. Orman binici süper okçu kombinasyonu kullanacağız. Arkadaşlar, bazı kişiler tatlı iksir nedir diye sormuşlar. Bakınız, tatlı iksir burada gözüküyor. Bunları alıp kademe kademe fırında ilerleme sağlayıp ödüllerinizi alıyorsunuz. Bu işe yarıyor. Şimdi biz bu ordumuzu alt taraftan yatay bir şekilde spamlayacağız. Buradaki sıkıntı nedir? Belediye binasının arkasındaki monolit ve iki tane seken top. Bunlar bayağı hasar vuruyor arkadaşlar. Şöyle orman binicileriyle başladım. Süper okçularımı gönderdim. Barbar kral, koruyucu ve kraliçe hamlesi yaptıktan sonra buradaki kelle avcılarının önemi büyük. Evet, sağ ve sola kayan askerlerimiz var. Şu alandan bir kelle bir öfke atarak ilerlemek isterken bu alana da bir öfke gönderip koşu yoluna doğru zeplinimizi bıraktık. Şu alanı hızlıca donduralım ve bir adet zehir kullanalım. Koruyucu özelliğimizi basacağım, bastım. Ucu ucuna bastım, güzel bastım ama şu püskürtücü bizi ittirdikçe ittiriyor, ittirdikçe ittiriyor. Ne yapacağız? Evet, şuradan bir şekil toparlayacağız artık. Merkeze de girdik. Orman biniciler etki veriyor. Zeppelin gidemeyeceksin, anladık dostum ya. Anladık. Seni sıkıntılı noktadan atmışız. Bunu şimdi fark ettim. Soldan bir kraliyet attım. Zeppelin acı çekiyor. Gitmek için uğraşıyor ama gidemiyor. Kraliçe geldiğimde adına kraliçenin özellik kullanıldı. Püskürtücü hala gidemiyor. Abicim in ulan artık. İn az daha git.
Ulan öfke atacağım, atamadım ya. Şimdi öfkeyi attım, tamam. Oradan biz belediyeyi alırız arkadaşlar. Kraliyet şampiyonumuz da güzel verim verdi. Üst tarafta Barbar Kral var. En sıkıntılı noktaya geliyoruz. Arkadaki seken top bölümü. Kraliyetin canı az. Bu birazcık problem yaratacak bize. Çoklu cehennemi al gülüm. Arka tarafta artık Barbar Kral tarafına bir şekil yapacağız. Bir yandan Barbar Kralımın özelliğini bassam mı diye düşünüyorum ama bu da yeterli olmayacaktır. En azından bir tane seken topu alalım mı? Arkadan bu arada okçularımızı gönderelim şöyle. Barbar Kral orada Titan'la birlikte koruyucuyla bu işin üstesinden gelir misin lan? Ama rakip Barbar Kral da var abicim ya. Şöyle bir kelle atalım. Evet, buzul morsu, dondur, mondur bir şeyler yap. Artık köy binası 16 ilk geçtiğimiz günkü kadar kolay değil. Savunmalar güçlenmeye başladı ve biz de bunun farkına vardık arkadaşlar. Askerlerin maxlığı bitti falan filan derken 3 yıldız almayı deniyoruz. Bak saldırı başında ne dedim? Bu monolit ve seken top bölümü bizim canımızı yakacak dedim ki öyle de oldu. Hayvan gibi hasar vermeye devam ediyorlar. Orada koca yürekli anka kuşumuz ve titanımız küçük barbarlarla birlikte çatışmaya devam ederken bir tane titanımız kaldı ve titan da an itibariyle ölüyor ve son 95'te kalmış oluyoruz. 3 yıldız alamadık. Zeppelin çok büyük acı çekti. Zeppelin'e üzüldüm. Yalan yok yani. O tarafa bakmamıştım. Püskürtücülere dikkat etmemiştim. Arkadaki monoliti, seken topu gördükten sonra ama yine Zeppelin'den güzel verimimizi aldık. İstediğimizi yaptık ama hani birazcık korka korka saldırdık. Kurabiye binici ve kurabiye Pekka gelsin, bu köylerin hakkından geleceğiz. Oyun yine bozulacak. Yine çatır çutur 3 atacağız arkadaşlar. Sizleri bekletmiyorum. Savaşı sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.